Şu anda ekranda görmüş olduğum 5000 lira değerindeki God Knife'ları kazanmak ister miydin? Ya da tüm bu envanteri? Cevabın evetse kanala abone ol, video like at, Discord sunucumuza açıklamadaki linkten katıl ve nickini yorumlara bırak. Evet, tüm bu envanteri kazanmak için yapmanız gerekenler sadece bu kadar. Kazananı 08.05 tarihinde açıklıyoruz. Hepinize bol şans. Hadi şimdi videoya geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Top Skin'deyim. 300 birlik bir bakiyem var. Bu bakiyeyle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağım. Videoya geçmeden önce sen de burada kasa açıp takılmak istersen sol üstteki artı butonuna tıklayıp promosyon kodu bölümünden XM3 kodunu kullanarak %40 depozit bonusunu her depozitinde alabilirsin. Yani 100 attığında kanka 140 olarak geçiyor demek oluyor. 10 attığında 14 gibi de düşünebilirsin. Bu yöntemler de geçerli. Şimdi arkadaşlar bugün açıkçası gitmediğim kasalara gitmek istiyorum. Gitmediğim kasalar nerede abi? Sitenin en alt kısmında. Şunlar. Bunları çok fazla denemedik. Geçen bir video şuna birazcık bakma şansım oldu. Ama çok da böyle güzel şeyler vuramamıştım. Bugün bu 300'ü komple bu kasalarda deneyeceğim. Bakalım. Yani en azından belki şu Deagle'dan birkaç tane vurursak kendi paramızı çıkartır. Ama onun dışında bilmiyorum ne yapacak ne edecek. İlkinden bir şey gelmedi. Çıtır bizi zarar ettirdi. 3 geldi. Bir daha. Bunlar zor kasalar zaten. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Bunlar nasıl kasalar? CS'de var ya böyle yıllar özel eski paketler. Onlar gibi bu kasalar. Oldukça zor. Ama vurduğunuzda da böyle manyak itemların çıkabileceği itemlar var yani. Öyle bir kasa. Şunlar hakkında çok bir bilgim yok. Şunları biliyorum. Bunları da biliyorum. Soldakiler çok pahalı zaten. AK MK özellikle. 1K arkadaşlar direkt şu. Yani bakalım. Şu ana kadar hiçbir şey gelmedi. Yakın bile geçmiyor ring. Arada böyle 3-5 dolar olanlardan geliyor. Bunlar da bir tık bitiyor gibi ama tabi istediğimiz bu değil. Durmadı, sol line'da geçti gene sağa. Hiçbir şey yok burada da. Bir tane hızlı patlatıyorum. Yine bir şey yok. 16 verdi mesela. Bir daha 14. Bir daha 11. Yani ilginç. Oğlum bir drop at ya. 15-16 istemiyorum ki ben. 9 9. Ulan farklı bir şey geldi zannettim ya. Oto sarım falan. Yani 11 ilginç bir kasalar. Direkt bakiyeni teme çevirme kasası gibi bir şey oğlum. Bu ne bu böyle? Beklediğimden kötü atıyor bu arada. Yani bir tane drop'unu göremedik. Kaç tane açtım lan? 200 oldu herhalde. Atmıyor beyler, vallahi atmadı. Tamam, ben bu kasayı salıyorum abi. Bu kasada 50 doları yedik. Geçelim diğerlerine. Bakalım ne var. Dust 2 koleksiyonu var burada. Açılmaz, kötü. Cash var. Cash'te bir indirim yok. Zaten açılmaz bence. Geç. Aslında bu denenebilirmiş. Assault. Biraz daha pahalı beyler. Ama içindekilere bakın abi. Glock Fade var. AUG Hot Rod var. İkisi de çok pahalı eşyalar. Deneyelim bunu. Ananı sikeyim, 80 dolar verdik. Çok hızlı açtık. Ananı satayım. Oğlum bu kasa sıkıntı ha. Gelmesi yok mu ama bir anda? Bir Glock Fade. Dur lan. Lan oğlum. Şu an durdu arkadaşlar. Aldınız mı olay bu? 40. Verdik. 40 40 verdi geri. Okey. Okey ama at lan bir şey. Hadi. Galiba ben bu kasaları deneyerek kötü bir şey yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum. 25. Bir onlu daha atıyorum bundan. Sonra salıyorum abi. Of of. At lan. At ulan. At ulan bir tane ya. Oy oy kanka valla. 69. 210. Düz Dust Collection var. Deal Days görüyorsunuz zaten. Bir onu da bundan attım. Bir tane denk getirsek zaten her türlü profite geçeriz şu kasalarda da. Bu bir taneyi nasıl denk getireceğiz? Olay orada. Gelmedi gibi. Bir hızlı attım. Deagle Blaze görsek olmaz mıydı ya? Bak bir tane daha.
Ulan var zannettim ya o kadar glo'nun arasında. Peki bu kasanın galiba bir açılmama nedeni varmış arkadaşlar. <laughs> 80 centlik var burada bir tane. X-ray falan var, bu var. Bunlar çok pahalı yine. Ulan sağda solda her yerde var, anca gösteriyor ya. Atmadı vallahi beyler. 12 bir daha 6. Yok yani arkadaşlar bu kasalar biraz zor mu? Benim şansım mı zor? Onu anlayamadım. Lan ver artık ya. Hiçbir şey atmadı ha. Vallahi hiçbir şey atmadı. Abi full gri ekran görüyorum. Ben daha fazla dener miyim bunları bilmiyorum. Yani gerçekten çok kötü verdi. Oha bu ne? Poseidon Medusa falan var. Açalım. Bundan da açalım. Zaten battı balık yan gider arkadaşlar. Medusa'mız yok mu be? Site. Upskill. Hatta bir şey ya. 50. Biz verdik 20. İlginç. 17. Batırmaya başladı yeri. Bak baba sen çok ortalama drop atıyorsun. Bana ortalama değil direkt tekte bam güm çat lazım. Zaten çok lose'ladım. Ortalama atacağım drop'un benim gözümde hiçbir yeri yok yani. Baksana 20-20 veriyor. Tamam ben bu kasaları salıyorum arkadaşlar. Onun upgrade atacağım ya. 250'ye deniyorum ya. Bunun gelmesi lazım. Sarı bir bıç, let's go. 153. Haydi kanka. Bunu ver. Bari bu gelseydi ya. Bari bu gelseydi. Bu animasyon nereye gidiyorsun kanka ya? Evet, bilinmeyen kasaları neden açmamanız gerektiğini bir kez daha gördünüz galiba arkadaşlar. Ben de bilmiyordum açıkçası bu kadar kötü olduğunu. Hiçbir şey atmadı. Çok anlık bir video oldu maalesef ki. Neyse, sonrakinde görüşmek üzere. Takılmak isterseniz dediğim gibi XM3 kodunu kullanabilir. Ekstralarınızı kurslarınızı alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.